Manşete gelelim. Çünkü bugüne kadar herkes merak ediyor ya PKK'nın eline ne kadar esir asker geçti, ne kadarı geri teslim edildi, ne kadarı kayboldu, ne kadarı halen PKK'nın elinde. Dilerseniz bir kronoloji olarak hep birlikte ele alalım. Dünden bugüne 90'lı yıllardan sonra PKK bakalım hangi askerleri nerede esir almış, nasıl serbest bırakmış. Kısaca sizi biraz bu konuda bilgilendirmek istiyorum değerli izleyenler. HPG'nin esir aldığı askerler ve akibetleri ne oldu? Evet, HPG gerillaları 90'lı yıllardan bu yana onlarca askeri ve polisi esir aldı. İHD Amed Şubesi'nin verilerine göre 1990-2012 arasında 110 farklı eylemde 67'si polis, 32'si korucu, 145'i devlet memuru, 15'i siyasetçi, 38'i turist, 2'si gazeteci ve 36'sı sivil, toplam 335 kişi alıkonulmuş. Bu kişilerin tamamı Meclis Uluslararası İnsan Hakları Kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının araya girmesiyle serbest bırakılmıştı değerli izleyenler. Türk devletinin yaklaşımı ise hep farklı olmuş ve o farklılıkları bazı örneklerle açıklamak istiyorum. Şimdi topladığım bilgileri size olduğu gibi aktarmak istiyorum değerli izleyenler. Evet. İlk esir ne zaman ve nerede alınmış? İlk esir alma eylemi 10 Ekim 1992'de gerçekleşmiş. Van Tatvan Karayolu Şapur mevkiinde yol kontrolü yapan gerillalar tarafından bir astsubay, iki er ve bir imam esir alındı. Askerler daha sonra ailelerine teslim edildi. PKK 20 Ağustos 1993'te bu kez Batman'ın Kozluk ilçesi yakınlarında yine yol kontrolü sırasında minibüste bulunan 13 askeri esir alıyor. Bu askerler de sağlıklı bir şekilde ailelerine teslim ediliyor değerli izleyenler. Evet, devam edelim. Şimdi 2 yıl sonra teslim edilen askerler var. Hakkari'nin Uludere ilçesi kırsal alanında Aralık 1994'teki çatışmada yaralanan İbrahim Yaylalı isimli, ben İbrahim Yaylalı ile Yohannis Yaylalı olarak ismi değişti, bir yayın yapmıştım. Ve unutmadan söyleyeyim, bu askerle PKK'nın elinde 2 yıl esir kalan bu askerle yarın akşam canlı bir yayın yapacağım. Canlı konuğum olacak, onu şimdiden söyleyeyim. O nasıl esir alınıyor, yaralıyken esir alınıyor, kendine nasıl davranıyorlar, oradaki olup biteni baştan sona kadar tekrar bir Sayın Yaylalı'yla konuşacağız, onu şimdiden belirteyim.
Evet, Yaylalı esir alındı. Gerillalar tarafından tedavisi yapıldı ve yeniden hayata döndürülüyor. Yaylalı 2 yıl sonra Refah Partisi milletvekilleri ve sivil toplum örgütlerinden oluşan bir heyete teslim ediliyor diğer askerlerle birlikte. Şimdi 8 asker meselesi vardı biliyorsunuz, bu Türk basınında da çok yer aldı. Herkes konuştu. Hakkari'nin Şemdinli ilçesi Ortaklar Karakolu'na gerillalar tarafından Temmuz 1996'da baskın düzenlendi. Gerillalar baskın sırasında 8 askeri alıkoyuyor. Askerler daha sonra Refah Partisi Milletvekili Fethullah Erbaş, dönemin İHD Genel Başkanı Akın Birdar ile yine şimdiki AKP'li dönemin Mazlum Der Genel Başkanı İhsan Arslan'dan oluşan bir heyete Zeli kampında basın toplantısıyla teslim ediliyor. Evet, AKP'nin artık 3 yıllık iktidar olduğu 18 Temmuz 2005'te Erzurum Karayolu'nda bu kez HPG gerillaları tarafından yapılan yol kontrolünde Adıyaman'dan memleketi Trabzon'a giden jandarma komando Er Coşkun Kırandi esir alındı. Kırandi 4 Ağustos 2005'te Dersim'in Kutu Deresi mevki Göleçköy kırsalında aralarında İHD bölge temsilcisi Mihdi Perinçek, dönemin İHD Genel Şube Başkanı Selahattin Demirtaş ve sanatçı Ferhat Tunç'tan oluşan sivil bir heyete sağ olarak teslim ediliyor. Evet, bir esir alma olayı daha. Gerillalar 9 Ekim 2005'te bu kez Şırnak ve Midyat karayolu üzerinde yol kontrolü yaparak Cizre ilçesinde görevli polis Hakan Açıl'ı esir alıyor. Gerillalar Açıl'ın yanındaki nişanlısını ise serbest bırakıyor aynı eylemde. Açıl 110 gün sonra 20 Ocak 2006 günü Zaho'da 8 kişilik insan hakları heyeti ve babası Muammer Açıl'a sağlıklı bir şekilde teslim ediliyor. Evet, gerilla ile askerin sarıldığı bir olay var değerli izleyenler. Güney Kürdistan'a sınır bölgesinde bulunan Oramar'da 22 Ekim 2007'de Türk ordusu ile HPG gerillalarının şiddetli çatışmasının ardından 8 asker gerillalar tarafından esir alınıyor. Esir alınan askerler Zap bölgesinde bulunan Çemço mevkiinde DTP milletvekili Aysel Tuğluk, Osman Özçelik ve Fatma Kurtulan ile Federal Kürdistan İçişleri Bakanı Hacı Mahmut Osman, Uluslararası Tolerans'ın Başkanı Kerim Sincar'ın bulunduğu bir heyete sağ selametle teslim ediliyor. Askerler ile gerillaların birbirlerine sarılarak ayrılması ise o dönem oldukça dikkat çekmişti. Evet, sarılmalar ardından, bu görüntüler ardından devlet askerlerin tutuklanmasına yol açtı bu görüntüler ve Türk devleti bununla da yetinmeyerek heyette yer alan kişiler hakkında da onlarca dava açmıştı değerli arkadaşlar.
Evet, gerillalar Amed'in Lice ilçesinde 10 Eylül 2011'de sağlık teknisyeni Aytekin Turhan'ı esir alıyor. Esir alınan askerler ilk defa uzman çavuşlar Abdullah Çöpçeler, Zihni Koç ve sağlık teknisyeni Aytekin Turhan'ı birlikte esir alıyorlar. Esir alınan askerler ilk defa Roj TV tarafından görüntülenmiş ve röportajları yayınlanmıştı. Sağlık ve genel durumlarının iyi olduğunu dile getirirken insan hakları kurumlarına da kendilerinin gerilladan teslim alması konusunda çağrıda bulunmuşlardı. Askerler ve sağlık görevlileri şu cümlelere dikkat çekmişti. Rehin alındığımız günden beri bize çok iyi davranıyorlar. Hiçbir kötü muamelede bulunmadılar. Kendi yararlandıkları imkanlardan bizi de faydalandırdılar. Gerillalar bizi ailemize kavuşturacaklarına ve ellerinden geleni yapacaklarını söylediklerini söylediler değerli izleyenler. Türk devleti ise gerilla alanlarına o dönem tıpkı Gare'de olduğu gibi yoğun bombardıman ve operasyonlara başlamıştı. Türk devleti kendi askerlerini imha ederek gerillanın üzerine yıkmaya çalışmıştı. Yine o dönem gerilla esirleri bir süre sonra yaşamlarını tehlikeye atarak oluşturulan bir heyete teslim etmişti. Evet, Öcalan'ın çağrısı vardı o dönemde. PKK lideri Abdullah Öcalan 2013'te diyalog süreci kapsamında HPG'ye bir çağrıda bulunarak esirlerin serbest bırakılmasını istemişti. Gerilla anında bu çağrıya yanıt vererek farklı tarihlerde esir alınan ve içerisinde bir kaymakamın da bulunduğu 8 asker ve polisi dönemin BDP Bitlis Milletvekili Hüsamettin Zenderlioğlu, İHD Genel Başkanı Öztürk Türkdoğan, İHD Amed Şube Başkanı Raci Bilici, Mazlumder Genel Başkanı Ahmet Faruk Ünsal ile Mazlumder Şube Başkanı Selahattin Çoban'dan oluşan heyete sağ selamet teslim etmişti. Evet, bu teslimden sonra ve Türk ordusunda subaylık yaparken PKK'ye esir düşen ve esaretin ardından gelen özgürlükle Türk ordusundan ayrılan Yener Soylu şunları söylemişti o dönem. Orada PKK'nın insanlık hareketi olma yönündeki önlenemez arzu ve istekte onurlu bir hareket olduğunu, sevginin diline saygının tarzına, paylaşımın esaslarına ulaşabilmenin mücadelesini verdiğini öğrenecektim. Biz savaştan ordu mensupları değil, savaş kuralı Cenevre Sözleşmesi'nin tek bir maddesini bile yakaladığımız gerillalara uygulamayı esas almazdık. En belirgin kanıtı ise yakalanan gerillanın işkenceye tabi tutularak zorla itirafçılığa zorlanmasıdır demişti.
Evet, esir asker ve polisler 7 Haziran 2018'de kameralara konuşarak devletin kendilerini görmezden geldiği gibi hayatlarını da tehlikeye attığını söylüyorlardı. Türk ordusu Gare bölgesinde esir asker, polis ve MİTçilerin bulunduğu kampı bombalamıştı. 2 sene önce Gare'ye başlattığı büyük bir operasyon sonunda 13'ünün ölümüne neden olmuştu değerli izleyenler. Türk devleti iktidarı ordusu ve medyasıyla bir kez daha PKK'yı suçlamıştı. Gare'de istediğini elde edemeyen Türk devleti öldürdüğü 13 esir askerin cenazesini alıp geri çekilmek zorunda kalmıştı. Çünkü devlet o askerleri sağ getirmek için zaten gitmemişti ki sağ da getirmedi değerli izleyenler. Şimdi Gare hazimetinden sonra herkesin sorduğu bir soru var. PKK'nın elinde kaç esir asker var? Ona bir bakalım. Gare operasyonu döneminde ben bir röportaj yapmıştım. O dönemde bölgede gazeteci olan Delil Zilan bir bilgi paylaşmıştı. Yerel kaynaklardan, kendi kaynaklarından ulaştığı bazı bilgiler vardı ve demişti ki yaklaşık PKK'nın elinde 45-46 civarında benim bildiğim esir asker ve şey var. MİT elemanı var. Ardından Gare operasyonu gerçekleşti ve o operasyonun ardından 13 kişiyi Türk devleti kimyasal silahlarda kullanarak bunun görüntüleri HPG tarafından yayınlanmıştı. Kendi esir, PKK'nın elinde esir olan o insanları öldürmüştü ve hali hazırda sayıları tam olarak bilinmiyor. Benim de ulaştığım kaynaklardan aldığım yerel kaynaklar, oradaki kaynaklara sorduğum, aldığım bilgiler şu çerçevede. Tam olarak PKK'nın elinde şu anda kaç askerin, kaç polisin, kaç MİT elemanının olduğu konusunda net bir bilgi yok değerli izleyenler. Elde olan bilgi, kaynakların paylaştığı bilgi şu. Mevcut durumda 30 ile 40 arasında, belki daha fazla da olabilir. Mevcut durumda bilinen 35, 36 ya da 40 civarında bir asker, polis ya da MİT elemanının halen PKK'nın elinde sağ olduğu biliniyor. Şimdi zaman zaman özellikle Fırat Haber Ajansı üzerinden ya da Gerilla TV üzerinden zaman zaman PKK ellerinde esir olan bu asker, polis ve MİT elemanlarının görüntülerini yayınlıyor biliyorsunuz. Bu görüntülerde o askerler kendi ailelerine sesleniyor. En son Gare'de yaşamını yitirmeyen o askerler de bir çağrıda bulunmuşlardı. Hem kamuoyuna, hem sivil toplum örgütlerine, hem kendi ailelerine, hem de hükümete çağrıda bulunmuşlardı. Yani biz yaşıyoruz, görüntülü bir mesaj vermişlerdi. Bizim durumumuz iyi, herhangi bir sıkıntımız yok. Fakat bir an önce kamuoyu oluşturun, devlet bir heyet göndersin, bizi buradan alsın. Ama devletin şeyi nedir değerli arkadaşım? Bunu sizler de iyi biliyorsunuz.
Şimdi devlet, bakınız ben ekrana bakmıyorum. Ekranda neler yazıldığını bilmiyorum. Şu söyleniyor genelde. Bizim askerimiz teslim olmaz. Bizim askerimiz gerekirse keşke de ölseydi. Bunun İçişleri Bakanlığı birçok dönemde bakanlar söylemişti. Keşke, keşke askerimiz ölseydi de teslim olmasaydı, esir almasaydı. Tabi kendileri can korkusunu bilmediği için gidip o çatışmalarda orada esaret almanın, esir almanın, yaralı olarak orada bulunmanın ya da can korkusunun ne olduğunu bilmedikleri için onlar için çok basittir. Yani esir olma, esir düşme, kendini öldür, imha et gibi. Türk devletinin şeyi budur. Benim askerim esir olmasın, askerin canı benim için cehenneme. Hiç önemli değil. Yeter ki PKK'nın eline esir düşmesin. Demin yukarıdaki saydığım o bilgileri alt alta, alt alta koyduğunuz zaman değerli izleyenler, şu ana kadar bu cümleden rahatsız olan insanlar var. Aman size açık ve net söylüyorum değerli izleyenler. Sevgili troll kardeşlerim, size açık açık söylüyorum. Devletin arşivinde, basının arşivinde bugüne kadar PKK'nın esir aldığı yüzlerce asker var. Yüzlerce korucu var. Yüzlerce polis var. Yüzlerce MİT elemanı var. Ve bugüne kadar ben bir basın mensubu olarak bugüne kadar hiçbir haberde, hiçbir belgede, bilgide, devletin hiçbir söyleminde PKK'nın esir aldığı bir askeri öldürdüğüne dair bir haber duymadım. Asla böyle bir haber bugüne kadar ne kamuoyuna yansıdı, ne bir asker ailesi çıktı dedi ki PKK oğlumu öldürdü, esir aldı, öldürdü, ne de Allah var hakkını yemeyelim. Devlet de bugüne kadar kendisi çıkıp efendim PKK bizim falan askerimizi esir aldı, sağ olarak yakaladı fakat öldürdü, infaz etti diye, yani hakkını vermek gerekiyorsa devlet de bu konuda, sadece bu konuda dürüst davranıyor. Ama şunu yapıyor devlet yöntem olarak. Devlet PKK'nın elindeki insanları kurtarmaktan ziyade, bakınız devlet AKP döneminin ilk yıllarında dahil olmak üzere en son 2006 yılında da yine Sayın Demirtaş'ın da içerisinde bulunduğu bir heyet Dersim'de o esir alınan askerleri teslim alıyor. Hakkını vermek gerekirse daha önce hem AKP'nin ilk dönemlerinde hem de AKP dönemi öncesi zaman zaman sivil toplum örgütleri üzerinden, insan hakları dernekleri üzerinden PKK'ya heyetler gitmiş. Onlarca heyet gitmiş ve onlarca insanı sağ olarak getirmiş. Fakat özellikle çözüm sürecinden sonra, çözüm sürecine kadar bu iş yürüyordu. En son 2013 yılında 8 asker biliyorsunuz birden PKK'ya esir düşmüştü. Ve tam çözüm süreci başlarken PKK lideri Abdullah Öcalan cezaevinde gerillaya bir çağrı yapmıştı.
Yine bir avukatları üzerinden bir çağrı yapmıştı. Ve o çağrı gerillaya ulaşır ulaşmaz sanırsam birkaç gündü, yanlış hatırlamıyorsam birkaç gün içerisinde hemen gerilla cevap vermişti ve Sayın Öcalan'ın o çağrısından sonra 8 askeri almak üzere bir heyet gönderin yerde belirtmişti ve orada devletin kendisi bizzat, AKP'nin kendisi bizzat aralarında milletvekillerinin, Mazlumder yöneticilerinin, insan hakları örgütlerinin olduğu bir heyeti bizzat yardım ederek, götürerek gerilla alanlarına gitmişlerdi ve orada o 8 asker sağ selamet ailelerine teslim edilmişlerdi. Ve çözüm sürecine kadar bu teslimat olayı böyle devam ederken çözüm süreci bozulduktan sonra AKP tamamen PKK'nın elindeki o esir askerleri gözden çıkardı. Artık özellikle Zap, Avaşin ve Gare bölgelerinde konuşlanan ve zaman zaman devletin yerlerini de tespit ettiği, çünkü gerilla kaynakları zaman zaman gerilla yaptığı açıklamada hatta o esir düşen ve yarın akşam benim yayın konum onu söyleyeyim. PKK'nın elinde 2 yıl esir kalan bir asker yarın akşam yayın konuğum değerli izleyenler. Lütfen yarın akşam ki yayını mutlaka izlemenizi öneriyorum. Neden? Çünkü yarın akşam yine ben daha önce bir yayın yapmıştım 2 sene önce ama yarın akşam tekrar yapacağım ve gerilla nasıl yakalamış, yaralıyken nasıl davranmış, ne yemiş içmişler, ne yapmışlar, gerçekten işkence görmüşler mi, nasıl davranmışlar? Bir asker de değil çünkü birkaç asker, esir askerle birlikte bunlar oradaymış. Hepsini tek tek sizin sorularınızla da, ekrandaki sorularınızla alarak ben o esir kalan vatandaşa soracağım. Askere, eski askere soracağım. Dolayısıyla bu önemli. Devletin yaklaşımı şu değerli izleyenler. Devlet mevcut durumda PKK'nın elinde olan esir asker, polis ve MİT elemanları olduğunu biliyor. Onun listesi devlette var. Şimdi farkındaysanız son bir yıldır bunlardan bir mesaj gelmiyor. Ama ben şunu söyleyeyim. Benim ulaştığım kaynaklarda aldığım bilgilere göre halen o insanların hepsi sağ. Askerler, polisler ve MİT elemanları. Gare'de öldürülenlerin dışında kalanlar. Sayıları dediğim gibi 30 ile 40 arası değişebilir. Daha da fazla olabilir. Tam net bir sayı yok. Fakat bunların sağ olduğu biliniyor. Bu son ZAP operasyonunda eğer devlet bunların yerini tespit etmiş ve o esir olan asker, polis ya da MİT elemanlarını imha etmişse kimyasal silahlarla, buna ilişkin şu anda kamuoyuna yansıyan bir bilgi yok. Ben bir şey daha yapayım, bir çağrıda daha bulunayım. Bir basın mensubu olarak.
Bu esir asker ailelerinin sesine ses olabiliriz. Şöyle bir kamuoyu ulaştırabiliriz. Bu aileler bana ulaşabilirlerse bu aileleri yayına alabilirim. Eğer gerçekten kendi çocuklarınızı özlemişseniz, halen kendi çocuklarınızın dönmesini istiyorsanız, belki sizin yapacağınız açıklama ve çağrının ardından sizin çocuklarınızdan bir mesaj gelebilir. Belki yapacağımız bu yayını bir yerlerde birilerine denk gelir ya da örgüte denk gelir, izlerler, sizin mesajınızı izlerler, görürler. Belki bu mesaja cevaben sizin çocuklarınızdan, esir alınan o evlatlarınızdan bir cevap gelebilir, bir çağrı gelebilir. En azından yaşayıp yaşamadıklarını öğrenebilirsiniz. Ben o yüzden öneri yapıyorum. Lütfen bana ulaşın sosyal medya hesaplarım üzerinden. Kendinizi tanıtırsınız. Onu aile olduğunuzu kanıtlarsınız. O asker aileleri ki isim ve künye fotoğraflarını falan gönderirsiniz ve yayına katılmak isterseniz de sizi canlı yayına da alabilirim. Canlı yayına katılmazsanız bile sözlü olarak, görüntülü olarak o mesajınızı gönderirseniz ben yine onu paylaşırım. Belki de bir şekilde sizin çocuklarınıza o mesajınız ulaşacaktır ve belki sizin sesinize bir ses vermiş oluruz. Neden? Çünkü bu konuda bir sessizlik var. O esirlerin yaşayıp yaşamadığını kimse bilmiyor. Net bir bilgi yok. Bunu öğrenmenin tek yolu, siz eğer çocuklarınızdan vazgeçmişseniz, eğer şunu diyorsanız, olur mu ya bizim çocuğumuzdur, vatan sağ olsun, hiç gelmesin, biz çocuğumuzu istemiyoruz diyor iseniz zaten söylenecek bir şey kalmamış. Ama eğer gerçekten çocuğunuzun kaybolması, esir alınması sizin yüreğinizi biraz sızlatıyorsa kamuoyuna çağrıda bulunacaksınız. Devlete, hükümete çağrıda bulunacaksınız. İnsan hakları örgütlerine, siyasi partilere, bu işin muhataplarına, PKK'ye, gerilla yine çağrıda bulunacaksınız. Bakınız bir örnek vereyim. Bu asker bu 15 Temmuz darbe girişiminden sonra biliyorsunuz birçok askeri öğrenci tutuklanmıştı. 5-6 yıldır haksız, hukuksuz hiçbir şey olmadan birçoğu bağırıyordu. Ya bizim çocuğumuzun suçu yok. Onların elinde silah bile yokken yakalanan, içeriye atılan askerler olduğu söyleniyordu. Ve dünden beri neredeyse bütünü hakkında mahkeme kararları bozdu ve dışarı çıktılar. Ve hepsi tahliye edildi. Şimdi bu ailelerle ilgili aklıma Sayın Çetinkaya geldi. Yani kendi çocuğunun özgürlüğü için suçsuz olduğunu da biliyordu. O kadar büyük bir çaba sarf etti ki işte bir ev, bir anne, bir baba evladına böyle sahip çıkar ancak dercesine. Ve o yüzden eğer siz gerçekten kendi çocuklarınıza sahip çıkmak istiyorsanız sesinizi yükseltmek zorundasınız.
Oturma eylemi mi diyorsunuz? Açıklama mı diyorsunuz? Kendi çocuğunuzu gidip devletten ve PKK'den istemelisiniz. Bu sizin hakkınızdır aile olarak. Bunu zaten insani bir görevdir. Bunu yapmanız gerekiyor. Ve bunun çözüm yolu da herkes biliyor. Devlete gideceksiniz, hükümete gideceksiniz. Hükümet sivil toplum örgütlerini, siyasi toplum önde gelen önderleri, milletvekilleri araya koyacak. Bu insanlar PKK ile diyaloğa geçecekler, gidecekler. O çocukları eğer halen devlet öldürmemişse, yaşıyorlarsa ki benim bildiğim çoğu yaşıyor zaten, onları teslim alıp geleceksiniz. Bu kadar. Evet. Peki. Arkadaşlar bu akşamlık bu kadar yeterli. Yarın akşam yeni bir yayınla, yeni bir yayınla derken yarın akşam özel bir konum var. Yarın akşam 2 yıl PKK'nın elinde esir kalan Sayın Yaylalı'yla özel güzel bir yayın yapacağız. Yarın akşamki yayının detaylarını mutlaka izlemenizi öneriyorum. Herkese şevbaş, iyi akşamlar, selamlar, saygılar sunuyorum.